Özür dilerim kızım.
Sen benden neyin özrünü diliyorsun ya? Ha? Sen niye özür diliyorsun benden? Şu halime bak ya. Şu halime bak. Ben niye düştüm bu hale? Ha? Nasıl geldim ben bu hale?
Benim yüzümden.
Senin yüzünden. Ya? Senin yüzünden. Yaşanan hiçbir şeyi değiştiremiyoruz işte. Milyon kere özür dilesek de boşuna. Her şeyi yaşadık. Herkes yara aldı. En çok da Kartal.
Kartal unut. Sen benim kızımsın.
Ben senin kızın falan değilim. Çok geç artık. O tren çoktan kaçtı. Çoktan.
Baban seni bırakmayacak.
Sen benim babam değilsin.
Esra.
Sen benim babam değilsin.
Esra.
Uzak dur benden. Ben yokum artık.
Esra.
Yok!
Esra. Esra.